Türkiye'den ve dünyadan kültür sanat adamları. Sonsuz Şükran Köyü'ne kültür getirmeye değil, Anadolu'nun derin kültürüne sığınmaya geliyor. Öğretmeye değil, öğrenmeye geliyor. Kurtarıcı olmaya değil, kurtulmaya geliyor. Almaya değil, borcunu ödemeye geliyor. Sanatın, müziğin, şiirin, mimarinin derin ve zengin tarihine geliyor. Kendini bulmaya geliyor. Kendini yenilemeye, yeniden yaratmaya geliyor. Toprağıyla bereketlenmeye, suyuyla arınmaya, havasıyla dirilmeye, insanıyla bilgeleşmeye geliyor. Sonsuz Şükran Köyü öncelikle sanatçı ve kültür adamlarının yaşayacağı küçük bir köydür. Kendi içinde bağımsız ama aynı zamanda bulunduğu kasabanın sosyal, ekonomik yaşamıyla entegre bir alandır. Sanatçılar ve kültür konularını meslek olarak seçmiş kişiler burada yaşayacaktır. Ülkenin bilindik bölgelerine nazaran henüz bozulmamış bir bölgede yaşamak, kültür adamları olarak katılımcıların ilk ve öncelikli isteğidir. Modernleşmenin getirdiği tüm bozulmalar karşısında sanat ve kültür adamları yeni seçenekler arıyor. Sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada. Kendi yaşamlarını taşıyacakları bu yeni alanlara kendi dostlarını, meslektaşlarını ve ilgi alanları birbirine yakın insanları da götürmek istiyorlar. Aynı zamanda iş ve etkinlik uğraşlarını da taşımak istiyorlar. Sanatçılar artık taşınmak istiyor. Bilindik, bıkıldık yerlerden onlara farklı ve istedikleri bir şeyi birlikte gerçekleştiriyoruz. Bir yanda şiir, tiyatro, edebiyat, sanata dair her şey, diğer yanda bakımsız, kullanılmayan, terk edilmiş tuğla fabrikası. O fabrika artık bir sanat evi. Sanatçılar orada yaşayacaklar ve çalışacaklar. Resim, heykel atölyeleri olacak. Film çekecek ve orada festivaller, gösteriler düzenleyecekler. Orada kitaplar yazacaklar, araştırmalar yapacaklar. Arkeologlar bölgeye ilgili tanıtımlar, etkinlikler yapacak, arkeolojik çalışmalara katkıda bulunacaklar. Mimarlar, iç mimarlar kendi evlerinden başlamak üzere bölgenin gelenek ve aksesuarlarından yeni tarzlar oluşturacaklar ve daha neler neler. Hemen hemen sanatın her alanında hem atölye çalışmaları ve hem dışa dönük etkinlikler gerçekleştirecekler.